Dünyanın bilinen en eski tapınak alanı olarak kabul edilen Göbeklitepe, insanlık tarihine dair birçok bilgiyi yeniden düşünmemizi sağlayan eşsiz bir arkeolojik alandır. Şanlıurfa yakınlarında yer alan bu yapı, tarih öncesi dönemlere ışık tutarak medeniyetlerin başlangıcına dair önemli ipuçları sunmaktadır. Göbeklitepe'nin tarihi yaklaşık on iki bin yıl öncesine, Neolitik çağa kadar uzanmaktadır. Avcı toplayıcı topluluklar tarafından inşa edilen bu alan, insanların yerleşik hayata geçmeden önce de büyük ve organize yapılar inşa edebildiğini göstermesi açısından büyük önem taşır. Bu durum, Göbeklitepe'yi dünya arkeolojisinde benzersiz bir konuma yerleştirir. Alanın en dikkat çekici unsurları T biçiminde tasarlanmış devasa dikili taşlardır. Üzerlerinde yer alan hayvan figürleri ve semboller, dönemin inanç sistemi ve yaşam biçimi hakkında önemli bilgiler verir. Taşların dairesel bir düzen içinde yerleştirilmiş olması, Göbeklitepe'nin özel bir ritüel alanı olarak kullanıldığını düşündürmektedir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbeklitepe, yalnızca Türkiye'nin değil, tüm insanlık tarihinin en önemli keşiflerinden biri olarak kabul edilmektedir. Binlerce yıl boyunca toprak altında kalan bu yapı, geçmişe açılan bir kapı olarak günümüzde de bilim dünyasının ve ziyaretçilerin ilgisini çekmeye devam etmektedir.